Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Tense'ler kursumuzun ikinci kısmına hoş geldiniz. Şimdi birinci kısmında biz present tense'ler ve past tense'leri yoğun bir şekilde, uzun uzun, detaylı bir şekilde işledik. En son past perfect ve past continuous'u da işledik ve egzersizlerini de çözdünüz. Şimdi artık kursumuzun bu ikinci kısmında biz future tense'lerden ve time linker'lardan bahsedeceğiz. Future tense'lerden bahsettikten sonra time linker'ların ana kurallarından bahsedeceğiz ve görmediğimiz bir iki time linker'a bakacağız. Aslında time linker'ların da çoğundan bahsettik birinci kısımda. O yüzden ikinci kısım biraz daha hafif geçecek yani birinci kısma göre. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bu dokuzuncu tense'imiz. 8 tane tense'i bitirdik. Bu dokuzuncu tense'imiz. Yani bu kısımda zaten 5 tane tense'imiz kaldı. Şimdi öncelikle will future'la başlıyoruz. Yani will aslında bir modal verb'tür. Yani bunu biliyoruz. Hani future anlamını da veriyor. Ama aslında bir modal verb çünkü başka kullanımları da var. Yani başka yerlerde de kullanılabiliyor. Örneğin izin istemek için filan kullanılabiliyor. O yüzden aslında will bir modal verb'tür. Ama future anlamını da verir. O yüzden modal verb olduğu için yapısı çok çok basit. Will artı verb one, verb'in birinci hali. Bütün modal verb'lerde olduğu gibi bunda da bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi 3 tane ana kullanımı var will'in. Bir onlardan bir bahsedelim. Şimdi birinci ana kullanımı gene geleceğe yönelik tahminlerimiz için biz will future'ı kullanıyoruz. Şimdi şu örnek ne diyor mesela? 21. yüzyıl 20. yüzyıldan oldukça daha farklı olacak. Yani bu bir tahmin. Bu planlanacak bir şey değil. Planlayamazsın bunu. Değil mi? Ya da bu kriz hakkında eminim bir toplantı olacaktır. Şimdi ben burada şu eminimin altını özellikle çizdim. Yani şimdi bir şey tahminse biz bunun tahmin olduğunu zaten anlıyoruz çoğu zaman. Ama bazı öğrenciler şöyle düşünüyor. Yani burada bir I'm sure diyorsa ya da definitely diyorsa, absolutely diyorsa hani bu hocam tahmin değildir yani bu eminim diyor, kesinlikle diyor, olacak diyor yani filan. Hayır olsun. Yani şimdi bu kriz hakkında eminim toplantı olacak dediğiniz zaman siz yine bu eminim lafından kastettiğiniz şey yine bunun bir tahmin olduğudur. Yani bunu tahmin olduğunu aslında altını çizmiş oluyorsunuz. O yüzden burada I'm sure olmasının bir mahsuru yok. Yine biz ne olacak? Tense'imiz olarak will be kullanacağız. Çünkü bu planlanan bir şey değil. Ya da bakın bu örnekte de bilerek will definitely verdim. Bakın önümüzdeki 10 yıllarda, önümüzdeki birkaç 10 yıl içerisinde insomnia'yı eminim ki bilim insanları daha iyi tedavi yöntemleriyle iyileştirecektir, tedavi edecektir. Yani sen eminim diyorsun ama sonuçta bu planlanan bir şey değil. Yani bu tahmin ettiğin bir şey. Eminim dahi desen, kesinlikle bile desen bu bir tahmin olduğu için bizim will kullanmamız gerekir.
Yani birinci kullanım arkadaşlar, geleceğe yönelik tahminlerde will kullanılır. İkinci kullanım yine çoğumuzun duyduğu bir kullanımdır bu. Anlık olarak verdiğimiz kararlar. Yani o an orada verdiğimiz kararlar için biz yani konuşma anında verdiğimiz kararlar için biz will future'ı kullanırız. Örneğimiz telefon çalıyor. Aa tamam ben açacağım. Ben açarım. Yani bunu da aslında Türkçe hatta açarım diye çevirirsin yani. Fakat biraz sonra açacağın için onu I will get it şeklinde söylemen gerekir. O an orada karar veriyorsun. Arabanın aküsüyle ilgili bir problem var gibi gözüküyor diyor. B kişisi de der ki aa o zaman ben onu bugün şeye götüreyim. Ne o? Tamirciye götüreyim dersin. Yani o an orada bu sözü duyduktan sonra sen kararını veriyorsun yani. İkinci kullanım neymiş? Anlık olarak verdiğimiz kararlar. Birinci kullanım geleceğe yönelik tahminler. İkincisi anlık olarak verdiğimiz kararlar. Üçüncüsü biraz daha ilginç bir kullanım açıkçası. Şimdi kendiliğinden gerçekleşecek. Yani zamanın akışıyla birlikte, sürenin geçmesiyle birlikte kendiliğinden gerçekleşecek olan, plan gerektirmeyen, plan dahilinde olmayan olay ve eylemler için. Yani bunlar kendiliğinden olacak şeyler. Bakın ne diyor burada? Önümüzdeki ay 34 yaşına basacağım. 34 yaşıma gireceğim. Yani sen şimdi bunu planlayamazsın. Tamam, eyvallah. Ama bu bir tahmin de değil. Yani senin tahmin kesin o yani. Bu kesin. Ama plan değil. Kendiliğinden olacak bu. Zamanın akışıyla birlikte olacak olduğu için burada will kullanıyoruz. Ya da bu yıl Şubat ayında 29 ay olacak. Yine bu da planlanan bir şey değil ama tahmin de değil. Değil mi? O yüzden de anlık bir karar da değil. O yüzden de biz bu şekilde will be kullanırız gene. Bakın bu da çok ilginç bir şey. Şu an siz yoldasınız. Bir arabanın içerisinde gidiyorsunuz ya da bir otobüsün içerisinde gidiyorsunuz. Bir saatten daha kısa bir sürede, diyelim 30 kilometreniz kalmış. Bir saatten kısa bir sürede orada olacağız. Yani yine bu senin planladığın bir şey değil. Oturup ha evet biz bir yarım saat sonra orada olalım ya. Hani bunu planlamıyorsun. Zaten arabanın içindesin, gidiyorsun. Yani bu şekilde hayatın bu şekilde akışıyla birlikte bu gerçekleşecek zaten. O yüzden yine burada da will kullanılır. Çünkü bunlar plan gerektirmeyen, kendiliğinden olacak şeyler.
Evet, sürekli bu hani plan, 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 bunun altını çizdik. <laughs> Plan gerektiren, yani planla kullanılan future'da biliyorsunuz be going to future. Be going to verb one ile kullanılır. Buradaki be'den kasıt am is are'dır değil mi? Bakın am is are going to, I'm going to swim, she is going to come gibi. Kullanımı da zaten yani aslında iki tanedir de önemli olan bir tane burada. Biz bir tanesini vereceğiz. Geleceğe yönelik planlanmış aktiviteler. İşte burada gerçekten oturuyorsun, planlıyorsun ve bu planı karşı tarafa aktarıyorsun. I'm going to order some books online today. Bugün birkaç kitap siparişi vereceğim online olarak. Yapmışsın bunun planını, karşıya söylüyorsun. Ya da bu yaz Ayvalık'ta tatil yapacağız. Bu yaz Ayvalık'ta tatil yapacağız. Ya da Emma and Liam Haziran'da evlenecekler. Bakın bir saat sonra orada olacağız derken will kullandık. Haziran'da evlenecekler derken be going to kullandık. İşte çünkü bu kendiliğinden olacak bir şey değil. Bunu planlamışsın sen. Oturmuşsun, bu plana dahil olarak gerçekleşecek yani. Değil mi? O yüzden burada be going to daha güzel gider. Ha, şimdi bir de şunu da söyleyelim. Özellikle konuşma dilinde will ve be going to arasında çok büyük bir ayrım yapılmadan kullanılır. Yani be going to'nun kullanıldığı pek çok yerde will kullanırlar. Ya da will'in kullanılacağı bazı yerlerde be going to kullanılabilir. Yani o yüzden de bu hani sınavlarda kıyaslamalı olarak çok sorulmaz. Hani A şıkkında will, C şıkkında be going to çok görmezsiniz yani. Çünkü sorunun yanlışa dönme ihtimali olacaktır. O yüzden hani bu şekilde söyleyebiliriz. Ama fark zaten çok basit. Planlanmış aktiviteler dışında her yerde will kullanıyorsun yani. Bu kadar basit aslında. Evet, bu daha önce bahsettiğimiz bir şeydi. Be going to yakın eşittir present continuous tense. Neydi? Konuşma dilinde yakın gelecek ve şahsi planlarımızdan bahsederken, bakın konuşma dili hem yani birkaç tane şartı birden var değil mi bunun? Birincisi konuşma dili olacak. Yani bu genelde konuşurken olur. İkincisi yakın gelecek için olacak, uzun gelecek olmayacak. Üçüncüsü şahsi planlarımız. Yani hani şahsi derken illa sadece ben olmak zorunda değil ama ben ve çevrem yani. Bir arkadaşımın planı da olabilir bu. Ama memleket planından bahsederken örneğin bu çok kullanılmaz yani. Değil mi?
Konuşma dilinde yakın gelecek ve şahsi planlarımızdan bahsederken be going to yerine present continuous da kullanılabiliyor. Aynı Türkçedeki gibi bugün şunu yapıyorum. İşte önümüzdeki hafta sonu evimi taşıyorum. Gelip bana yardım eder misin? Bu tamamen I'm moving eşittir I'm going to move. Evimi taşıyorum, evimi taşıyacağım. Ya da Ted bu akşam bizi ziyaret ediyor. Eğer istersen bize katılabilirsin. Burada tamamen eşittir. He is going to visit yani. Tamamen eş anlamlı. Evet, az önce bunu da söylemiştik. Konuşma dilinde be going to ile will de birbirinin yerine sıklıkla kullanılır. Anlam farkı yaratmaz. I'm going to stay home and relax today. I will stay home and relax today. Hiçbir fark yoktur yani burada. Evet. Future tense'ler bu kadar arkadaşlar. Kolay yani. Hani zor değil. Ama işin içerisinde böyle anahtar ifadeler değil de özellikle linker'lar girdiği zaman biraz şey oluyor, karışıyor. Birazdan onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi tüm gelecek zaman kullanımlarında yaygın olan ifadeler. Bunlardan soon'u biliyoruzdur. Yakında demek, değil mi? Çok yakında. Hani coming soon. Artık hepimiz biliyoruz bunu. Ama şunları bilmiyoruzdur. Before long, shortly ve briefly. Briefly zaten shortly ile eş anlamlıdır. Kısaca demek yani. Normalde hani sözlüğe bakarsan brief kısa demek. Short da kısa demek ama çok ilginç bir şekilde future tense'lerde shortly ve briefly kısa süre içerisinde, yakın zamanda demek için kullanılabiliyor. Before long da öyle. Bekliyorum, umuyorum diyor, değil mi? Faiz oranları kısa süre içerisinde düşecek. Bakın burada before long, soon'u bilerek yazmadım. Soon'u biliyoruz zaten. Ama before long da kullanılır. Pam will be home shortly. Gene kısa zamanda. Ya da I'll be there to help you briefly. Bak burada kısaca değil. Kısa zamanda, yakın zamanda anlamında. Evet, çok güzel. 2 hafta içinde, 5 ay içinde, 4 ay içinde derken in, within, 2 weeks, 5 months, 4 years gelecek zamanlar için çok güzel ve çok yaygın olarak kullanılır. Hatırlayalım. In the last 2 weeks, within the past 5 months. Ama bak the past oluyordu. For the last 4 years gibi ifadeler varsa o zaman ne kullanıyorduk? Present perfect ve present perfect continuous kullanıyorduk. Ama burada the last ve the past ifadeleri dikkat ediniz yok. In 2 weeks dediğin zaman 2 hafta içinde, yani önümüzdeki 2 hafta içinde demiş olursun.
Evet, yani çok fazla şey de yok zaten. Tabii ki hani next month'ı falan hepimiz biliyoruzdur. Onları yazmadım yani. Bunun çok kolay olanlarını yazmadım. Next Saturday falan, hani next'i de belki <clears throat> listeye ekleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Şimdi future tense'ler zaman bağlaçlarıyla devam edeceğim. Burada zaman bağlaçlarında söylenecek önemli noktalar var açıkçası. Şimdi şunlar bağlaç olarak çoğunu bildiğimiz şeylerdir. Hani when'i biliyoruz, after'ı biliyoruz, until'i biliyoruz, değil mi? Before'u biliyoruz. Bunlar bildiğimiz şeyler. Şimdi bakın as soon as, buraya da yazdım as soon as'i. Olur olmaz demek değil mi? Şu olur olmaz. Once da bakın. Once bir zamanlar anlamını biliyoruz ama bağlaç olarak once şu olur olmaz demek. İşte burada sizin için yeni olabilecek ne var? Once ve as soon as var. Şimdi bu ikisinden özellikle bahsedeceğiz ama başka şeylerden de bahsedeceğiz. Şimdi bu zaman bağlaçlarıyla bitişik olarak, bakın bu çok çok önemli bir kural arkadaşlar. Taşa yazılmış bir kuraldır bu. Zaman bağlaçlarıyla bitişik olarak future tense'ler katiyen kullanılmaz. Yani zaman bağlaçlarıyla future tense'i unutun arkadaşlar. Future anlam verebilirsiniz. Yani vermek zorundasınız zaten. Ama zaman bağlaçlarıyla bitişik olarak will ve be going to katiyen kullanılmaz. Ama ana cümle, ana anlamımız bizim will future ya da be going to future ile kullanılabilir. Ha, peki gelecek zaman anlamını vermek için biz bu durumda ne kullanacağız biz zaman bağlaçlarıyla bitişik olarak? İşte o zaman da biz neyi kullanıyoruz arkadaşlar? Simple present tense kullanıyoruz. Bu inanılmaz önemli bir kural. Ve bunu sınavlarda sorarlar arkadaşlar. Şimdi bak. Şuna bakınız. Şimdi şu cümleye baktığınız zaman fikrimi sunduğumda beni toplantıda destekleyecekler. Şimdi bak şu belli zaten. They will support. Destekleyecekler. Bu ileride olacak. Değil mi? Peki ben toplantıda fikrimi ne zaman sunacağım? Yine gelecekte. Değil mi? Gelecekte fikrimi sunduğumda beni destekleyecekler. Olsun. Çok üzgünüm. Şu olay gelecekte dahi olacak olsa biz ne kullanıyoruz burada? Simple present tense kullanıyoruz. Ama ana cümlemiz, bağımsız olan cümlemiz, yalnız olan, tek başına duran cümlemiz future tense'te kullanılıyor. Fikrimi sunduğumda beni destekleyecekler. Bakın bu sefer de şeyimiz ne o? Bağlacımız buraya bağlı.
Bakın buraya bağlı. Çünkü ortada kullanılmış. Bakın buradaki başta kullanılmıştı. Buradaki ortada kullanılmış. We will stay here. Burada kalacağız. Bu ne olacak? Gelecekte olacak. O zaman gelecek tense. Tamam. Bu onda bir sorun yok. Ama yağmur durana kadar, yağmur ne zaman duracak? O da ileride duracak. Ama olsun. Zaman bağlaçlarıyla bitişik olarak kesinlikle ve kesinlikle ne kullanılmaz? Future tense kullanılmaz. Evet. Çocuklar güçlü bir yemek yiyecekler. Sağlam bir yemek yiyecekler dışarıya çıkmadan önce. Before they go out. Burada gene dışarı çıkma da gelecekte olacak. Güçlü bir yemek yeme de gelecekte olacak. Ama olsun. Burası simple present tense kullanılır. Ve son olarak after'la bir örnek vermişim. İşimi bitirdikten sonra sadece televizyon izleyip rahatlayacağım demiş. Gene gelecekte bitirecek ama olsun, finish simple present tense ile kullanılmış. Şimdi az önce bahsettiğim nokta, when yakın eşittir once, o tam eşittir as soon as. Yani as soon as ve once birbirine tamamen eşit. Bunların yerine ama when'i kullanabiliyorsun. Evet. Once ve as soon as anlamsal olarak şu olur olmaz anlamına gelirler. Eminim daha fazlasını isteyecekler. Biz onların taleplerini karşılamaya başlar başlamaz, biz onların taleplerini karşılamaya başlar başlamaz, demand talep demek, değil mi? Taleplerini karşılamaya başlar başlamaz daha fazlasını isteyecekler. Ben bundan eminim diyor. Bakınız, as soon as bir zaman bağlacıdır. Burayı bağlar, burayı ilgilendirir ve o yüzden bu ne olacak? Bir kere simple present tense olacak. Ve başlar başlamaz anlamına geliyor. Değil mi? Annenin nasıl hissettiğini anlayacaksın sen. İleride anlayacaksın. Once you have your own children. Senin kendi çocukların olur olmaz, kendi çocukların olduğunda, kendi çocukların olur olmaz, annenin nasıl hissettiğini anlayacaksın. Evet. Biz dropout rate okuldan ayrılma oranı demek arkadaşlar. Okuldan ayrılma oranlarını düşürür düşürmez. Yani öncelikle diyor okuldan ayrılma oranlarını düşürmemiz lazım diyor. Biz okuldan ayrılma oranlarını düşürür düşürmez diğer eğitimsel meselelere daha kolay odaklanacağız. Daha kolay odaklanabiliriz. Bakın burası gene future tense. Yani once arkadaşlar şu olur olmaz anlamlarına geliyor. Şimdi bu bir sınav stratejisi. Şimdi bir sınavda size D şıkkında Denizli'de once'ı sormuşlar ya da as soon as'ı sormuşlar. Sen de yani bu doğru gibi gözüküyor diyorsun. Yani bu once yapsam sanki doğru olacak gibi gözüküyor diyorsun.
Kolay. Yani bunun o sağlamasını yapmak çok kolay. Once ve as soon as'ı oradan çıkartın. When koyun. Anlamda eğer bir bozulma olmuyorsa bu bağlaçlar doğru kullanılmıştır. Ya da as soon as de bu şekilde. As soon as'i koydunuz oraya ama tam oturmuyor. Yani siz emin değilsiniz. O as soon as'i kaldırın, when koyun. Doğru gibi gözüküyorsa, kulağınıza hoş geliyorsa as soon as doğrudur arkadaşlar. Bakın burada hepsi için geçerlidir bu. Eminim daha fazlasını isteyecekler. Biz onların taleplerini karşılamaya başladığımızda, çocukların olduğunda, senin kendi çocukların olduğunda ya da ayrılma oranlarını düşürdüğümüzde hepsinde de oluyor. Yani once ve as soon as yakın eşittir when demiştik bakın burada. O yüzden de arkadaşlar ne olur? Bunları yerinden çıkarttığımız zaman, when koyduğumuz zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Burada bir örnek daha vermek istedim. Okuyalım isterseniz. Once you replace negative thoughts with positive ones, you will start having positive results. Negatif düşünceleri pozitifleriyle değiştirdiğiniz zaman, değiştirdiğiniz anda pozitif sonuçlar almaya başlayacaksınız. Yani negatif düşünmeyi bırakır bırakmaz pozitif sonuçlar almaya başlayacaksınız diyor. Çok güzel bir once bağlacı kullanımı yani bu. Tamam. Devam ediyorum. Zaman bağlaçları ile ilgili olarak. Şimdi az önce demiştik biz bunu ve üstüne basa basa söylemiştik. Zaman bağlaçlarıyla gelecek zaman anlamını vermek için simple present tense kullanılır. Tamam, bunu söyledik. Fakat buna ek olarak bu çok ilginç. Bazen de present perfect tense kullanılabilir. Bu çok acayip bir şey arkadaşlar. Çünkü present perfect tense normal kullanımında future anlam asla vermez. Fakat ilginç bir şekilde zaman bağlaçlarıyla kullandığımız zaman biz bunu nadirdir kullanımı. Hani %10 filandır belki, %20 filandır. Ama olsun, %10, %20 az değil yani sonuçta. Present Perfect'i zaman bağlaçlarıyla kullandığınızda future anlamını verebilir. Bak bu çok önemli bir bilgi. I'll take a break. Ara vereceğim. After I have finished the exercises. On page 7. Sayfa 7'deki egzersizleri bitirdikten sonra ara vereceğim. Bu tamamen eşittir after I finish. Şimdi bu nispeten az bilinen bilgi olduğu için sınavlarda bu çok fazla sorulur. Beni arayacaklar diyor. They will give me a call once they have repaired my computer. Bilgisayarımı tamir ettikleri zaman eder etmez beni arayacaklar. Bu eşittir once they repair. Yani have repaired eşittir repair.
Biz sabit bir büyüme oranı oturtana kadar, until we have established, yani burada kurana kadar, sabit bir büyüme oranı kurana kadar, oturtana kadar rahatlamış hissetmeyeceğim. Tamamen rahatlamış hissetmeyeceğim. Bunların tamamı future tense arkadaşlar. Present perfect tense'lerin burada kullanımı olduğu gibi future anlamında ve present perfect tense'ler future anlamını sadece ve sadece zaman bağlaçlarıyla bitişik olarak verirler. Başka yerde future anlamı yoktur present perfect. Evet, bir diğer önemli bir konu. Ta ilk dersimizde söylemiştik. Biz her zaman anlamında every time'ı çok kullanırız ama kesinlikle her zaman anlamına gelmez every time demiştik. Her şu olduğunda anlamına gelir ve bakın bağlaçtır every time. Her şu olduğunda dediğimiz için de biz genelde bunu simple present tense ya da simple past tense ile kullanırız. Her problemle karşılaştığında hemen pes eder. Kolayca pes eder. Her ne zaman bir problemle karşılaşsa hemen pes eder. Bunun farklı bir yapısı the last time. Bu da en son şu olduğunda demek. Bu da zaman bağlacıdır. The last time I saw Jim, Jim'i en son gördüğümde he was flying to Jamaica. Ama bak son şu olduğunda dediğin için bu illaki ne olmak zorunda? Geçmişte olmak zorunda. Jim'i en son gördüğümde Jamaika'ya uçuyordu. The next time da bir sonraki sefer. Bir daha şöyle olduğunda. Bu da otomatikman gelecekle ilgili olduğu için the next time I see him, onu bir sonraki görüşümde I will warn him about his actions. Onu şeyleri hakkında sen söyle, hareketleri hakkında uyaracağım diyorsun. The next time I see him. Evet, bu üç zaman bağlacını unutmayalım arkadaşlar. Bu bütün grammar kitaplarında falan bulunmayabiliyor. Yani her yerde bulunmayabiliyor ama bunlar zaman bağlacıları arkadaşlar. Okay. Şimdi zaman bağlaçlarını yavaş yavaş bitiriyoruz. Bu çok önemli. Çok önemli. Zaman bağlaçlarının tamamında zaman uyumu aranır. Zaman bağlaçlarında zaman uyumu olmak zorundadır. Bakın tense'ler sorularında gerek YDS'de gerek yani herhangi bir sınavda olsun, ne olursa olsun tense sorularında illaki bir iki şık zaman uyumundan dolayı eleyebileceğiniz şıklar olacaktır. Yani bir iki şıkta zaman uyumu olmayan seçenekler verilir. O yüzden bu bilgiyi bilmek otomatikman tense sorularında 2-3 şıkka falan düşmenize yardımcı olur. Ama burada zaman uyumundan kastımız şu. Ne demiştik biz ta ilk dersimizde?
İki tane zaman var demiştik. Present tense ve past tense. Değil mi? Zaman uyumu diyorsak o zaman present tense ve türevleri past tense ve türevleri arasında bir zaman uyumu arayacağız. Bu kadar. Yani present bir when ile bitişik olarak present tense ve türevlerini kullanıyorsan ana cümlende de present tense ve türevleri kullanılacak. After'la birlikte past tense ve türevlerini kullanıyorsan gene öbür taraf ana cümlede de gene ne olacak? Past tense ve türevleri olacak. O zaman bu zaman uyumunu present future tense'ler ve türevleri arasında ve past tense ve türevleri arasında arıyorsun. Yoksa hani birebir ha bu simple present tense, o zaman bu da simple. Öyle bir saçma bir şey olmaz yani. Evet. Future tense'lerde zaman kaymaları. Bundan şu ilk başlıktan çok uzun bahsettik zaten. Present continuous tense future anlamda kullanılır. İki kez bahsetmiştik. Yeni yıldan sonra katı bir diyet takip ediyorum kesinlikle. Edeceğim anlamında değil mi bu? Kesinlikle katı bir diyet takip ediyorum. Ya da bu ay Timothy Netflix üyeliğini iptal ediyor. İptal edecek anlamında değil mi? Bunlar present continuous tense future anlamda kullanılır. Çok uzun bahsettik zaten. Şundan ilk defa bahsediyoruz yalnız. Simple present tense, geniş zaman yani. Timetable ve schedule'larda, yani bir zaman çizelgesi, saat tarifesi ya da program verildiğinde bir program, yani bir saat içeren, bir zaman içeren zaman çizelgesi, saat tarifesi ya da program verildiği zaman simple present tense future anlamda kullanılabilir. En ufak bir sıkıntı yoktur. Yani our plane leaves at 7 tomorrow. Burada our plane is going to leave ya da will leave anlamında kullanılmış. Uçağımız kalkacak saat 7'de. Ya da the movie starts at 8. Burada geniş zaman in the evening. Başlar hani saat film saat 8'de başlar. Türkçe'de başlayacak deriz aslında biz çoğu zaman. Ama burada İngilizce'de geniş zaman kullanabiliyorsun. Their bus arrives in less than an hour. Onların otobüsü varır, gelir, varacaktır filan gibi anlamda geniş zamanda kullanılır. Çünkü bunların hepsinde zaman çizelgesi, saat tarifesi ya da bir program var yani, değil mi?
Evet, bu şekilde simple present tense bu şekilde kullanılabiliyor. O bir solukta bitirdik. Şimdi will ve be going to ve future tense time linker'lar ağırlıklı olarak ders yaptık bu dersimizde. Ve bitirdik. Şimdi biraz egzersiz çözelim. Egzersizlerimiz olacak bunlar üzerine. Kısa da bir ara verelim. Bir sonrakinde 3 tense birden işleyeceğiz. Future continuous, future perfect ve will have been verb ing, future perfect continuous. Ama bunlar çok aşırı yaygın olmadığı için nispeten kısa sürecek. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.